Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Eyes the Horror Game oynuyoruz ama Roblox hali değil bu sefer. Normal hali. Hemen hızlı başlayayım. Şöyle speedrun yapmak istiyorum. Başladım. Oyunu bilmeyenler için amacımız yirmi tane altın kesesi toplamak ve bir tane yaratıktan kaçıyoruz. Zaten ben oyunu çok oynadığım için ezbere biliyorum neredeyse. Mesela burada bir tane göz var, hemen alalım. Burada numaralar çıkacak ya da sesler çıkacak. Şu an burada. Bakın çık diye bir ses geliyorsa buradadır. Artık yok. Şimdi buradan bir tane daha göz. Gözler de canavarın nerede olduğunu görmemizi sağlıyor. Ve canavar koridorlarda gidebiliyor. Kapıların içinden geçemiyor yani. Çünkü bir tek kafası ve saçı var. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bu arkadaş nerede? Bodrum'da. Ben o sırada üst kata çıkayım. Bakayım şuradan bakabileceğiz mi canavara? Yani görebilir miyiz? O illaki çıkacak çünkü. Buradan gördü beni. Nasıl hala kaçtı yanından. Burada haliyle. Çünkü benim gitti. Evet. Bakın arkadaşlar, şunu da bilmeyenler için. Buraya bastığınız zaman burası size bir tane göz veriyor. Bunu unutmayın. Bu arada çok az toplayabildik. Normale göre biraz az. Nasıl bitireceğiz bilmiyorum. Daha on tane var. dört tane de kod mu? Nerede? Burada. Bir tane de mi? Hadi gir lan. Ee, giremez ki. Ya. On saat çok kadar şimdi. Hadi git.
Gayet güzel. Yani on saat böyle tur atacak herhalde. Yani onun mantıken uzun süre buraya gelmemesi lazım. Bir tane şimşek çakması olabilir. Korkmayın. Gerçekten şaka gibi hiçbir şey çıkmıyor. Burayı da açayım. Göz mü gördüm ben orada? Evet, göz. Bu arada arkadaşlar bu oyunla ilgili bana challenge'lar verebilirsiniz. Ben onları yaparım. Zaten son beş tane kaldı. Tamam, yakında. Buradan iki tane çıktı, son üç. Defterimizi açabiliriz. Bodrum ışından. Yes! İstediğim buydu. Bana şu an iki tane lazım. Bir tanesi buradan, bir tanesi de buradan. Yeah. Nerede? Hala orada. Ben şu an gitsem yetişemem. Onun üst kata çıkmasını ya da buradan şuralara gitmesini deneyeceğim. Bu arada merak edenler için burası açılmıyor. Burada. Dönme oradan. Hop. Ben kaçar. Ve bitti. Boşa gitmesin ve kaçtık arkadaşlar. Şuraya da isterseniz okuyayım. Oh olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Ve arkadaşlar bu da bu kadardı. Rekor kıra- kıramaz. Yani benim rekorum şimdi, durun reklam çıktı. Burayı keseyim sonra şey yaparım. Tekrar başlatırım kaydı. Ve evet arkadaşlar, kaçtığım süre beş dakika yedi saniye, en iyi süre üç dakika elli altı saniye. yirmi altını verdi. Konum köşk, mod standart, zorluk normal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz kırk sekiz altınım var. Bölüm iki hastane, hastaneyi ve Charlie'yi açıyoruz buradan beş yüz altına. beş yüz altına okuldan iyi çocuktan kaçıyoruz. Çok oyunculu modu var gene.
Bölüm dörtte de köşkteyiz gene ama cadıdan kaçıyoruz bu sefer. İlk mon olarak şeker mi şaka mı? Burada bir tane bal kabağı var, o bize altın kazandırıyor. Bu da hastanede. Çifte belada okulda hem Kirasıyor hem de Charlie bizi kovalıyor. Bu da altı yüz altın gerçekten. Bu da pixel mod yüz altın. İstesem alırım ama gerek yok. üç yüz altına sonsuz mod, yani ölmeden önce mümkün olabildiğimiz kadar çok para çantası toplayacağız. Ve canavar gittikçe daha hızlanıyor. Canavar zamanla güçlenir. Yeniden oluşur. Eşyalar yeniden oluşur. Bu da üç yüz altın ve düşmanları sevindirim ve modları kendin istediğiniz gibi tasarlayabiliyoruz. Ve kendi hayalimize koyabiliyoruz. Bakın bu böyle. Başla dedim. Onun tipini şöyle ayarlayacağız. Hatta sesini de yapabiliyoruz. Mesela buradan da bir yere girelim. Ama tabii ki de kısa olsun diye diğer modlardan mesela durun, şu, durun bir dakika şurayı keseyim. Bir tane resim bulacağım. Ve evet arkadaşlar, bir tane resim çekmiştim dolaptan. Bir tane video dolabı. Ve bu dolabı koydum ben Doors'taki. İsterseniz Doors videosu da çekebilirim. Sesini de şöyle yapacağım. Durun bir dakika. Kaydı durdurayım. Ve evet arkadaşlar, garip bir şekilde sesini yapamadım. yirmi tane gene para çantası bulacakmışız. Yani hızlı olmam lazım bu sefer. Hatta bir tipini görün, öleyim ben. Nerede şu an? Üst katta. Yani dolap. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Gene video atarım.